Biz yedi Ocak'ta buraya taşındık. Burada kalmaya başladık. Çok güzel bir şey ya. Çok acayip. Eve kavuşmak çok mutluluk verici bir şey.
Haber geldi. Yarın gelin anahtarınızı teslim alın diye. Eşime bile söylemedim bunu. Bilmiyorum, çok duygulandım. Yani ya anlatılmıyor o duygu, çok başka. Bulaşık yıkamayı özledim. Ütü masasını hiç kapatmıyorum. Niye de? Orada yastığın üstünde ütü yapıyordum. Dedim ev olursa hiç kapatmayacağım bunu. Burada açık dursun. Beklesin beni.
Kendi evinde bayram geçirmek ne demek? Konteynerde geçirdik bayramı, Ramazan'ı çadırda tuttuk.
Şimdi artık benim de evim oldu. Tek tek çağıracağım herkesi, eltimi falan herkesi tek tek çağırdım. Geldik, oturduk. Yani bambaşka, bambaşka bir duygu. Önceki halimize geri dönüyor yavaş yavaş.